Herkese selam arkadaşlar. Ben Gojo aldım. Evren de Megumi aldı. Yani Xavier ve Julian aldık. Yanımızda bu sefer ekibimiz de var. Jujutsu Kaisen ekibini kurduk. Ve Çikolatalı ML ekibiyle karşınızdayız. Atlas'ı Jujutsu Kaisen izleyenler şuna benzetebilir. Mechamaru'ya benzetebilirsiniz. Hem de mavi mavi ne güzel uyuyor.
Hı,
Umarım kazanırız ve güzel bir içerik olur. Şimdiden iyi seyirler. Hareketimizi yapalım.
hadi.
Tam base base at Alper.
Tamam, güzel.
<laughs> Base efekti de almamış.
<clears throat> Evet.
<laughs> Bir de diyor ki arkadaşlar Alper, aranızda en fakir ben değilim, en cimri benim.
<laughs>
<laughs> Şeyi de yok. Ekran neydi ya? Bekleme ekranı mı deniyordu neresi? Lobideyken
Evet, lobi.
<laughs> Lobideyken herkesin şeyi profili sarı. <laughs> Onunki gri normal.
<laughs>
Onun lafını ettik de. Alper ölüyor ya, ben ona ne yapayım? 2 level olmadım, dur. Tam tuttum. Öldürürüz.
Keseriz bu arada.
Karşıda da Atlas var. Öldürürdüm ben onu ya. Geldi bana, öleceğim.
Yok yok, gelemez.
Öldüm.
Eren Maşa mı var karşında?
Hangi? Aa, olabilir. Eyvah. Kanka şey main'ini öldürmek nasıl bir duygu olacak?
Allah ya. Çok güzel.
Hangi Atlas daha iyi?
Aa, kaçıyor. Helal be. Güzel. Kanka Eren'e bir tur yardıma gideyim ben.
Olur, ben de geleceğim. Ya burnum tıkanıyor ya. Videoyu açtığım için mi olur?
Benim de aynı. Benim de halim aynısı oldu.
Büyü yapmayın arkadaşlar bize. Uzaktan izliyorsunuz izliyorsunuz. Bu arada abone olmayı unutmayın.
Aa, tamam, güzel oldu. Şunu kesip hemen geliyorum ben. Helal lan Eren.
Minyonları. Ben de base'e gidip geliyorum.
Tamamdır. Bir de saldırabiliriz aslında.
Hemen geliyorum. Koşar adım. Elimi cebime sokacağım birazdan ama olsun. Naz ne durumdasın sen?
Öldü.
Helal be, kesti.
Ya
Benim sormamı bekliyormuş mübarek.
hadi şey yapalım.
Kanka Alper. Ha söyle.
Ya yeter be, gelmesin artık peşime. Hala koşturuyor melodi şeysi.
Allah.
Ormanın çok komik olurdu.
Nereye gidiyoruz?
Bence mid'de takılalım. Mid'e gelecekler şimdi.
Ne? Dur.
Aa, kapımı alıyorlar. Kapıma gidelim.
Ölmemiş. Vurdum bu arada ben ona. Ama canını yenilemiş herhalde ben tam vururken.
Bunu keseriz ya.
Keseriz keseriz.
Ya keşke yapmasaydım.
Güzel.
Kanka aşağıdakini keselim.
Olsun. Tamam. Sonra Odette'e gidelim. Orada durursa ölecek.
Güzel, çok iyi. O da öldü.
Güzel güzel.
Hani Megumi Messi varmış.
Aa, çok iyi.
Ben yok zannetmiştim. Allah'ım öldüm değil mi? Öldüm.
Hayır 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 hayır, ölmedin, kaç.
Öldüm.
Bak o da onu aldı. <laughs> Çok güzel.
Sağ ol Alper.
Yukarı gidelim mi diyeceğim, hiç Naz'ın ihtiyacı bile yok. Bu arada takımımızda Atlas sözlenmiş dedi böyle tam oyun başlamadan arkadaşım da.
Nasıl?
Atlas yani Alper. Arkadaşımız sözlenmiş. Nasıl sözlendi Naz? Bize anlatmak ister misin? İçerik olur bize de.
<laughs>
Zaten yukarıda rahat bir durumdasın.
Evet.
Kız yazsana, ne olacak? Kuleyi açsan ne olur, açmasan ne olur? 11'e 1'iz zaten. Aa, eyvah kanka.
Keseriz keseriz, sorun yok. Öl be.
Heh.
Heh, tamam.
Allah'ım vuruyor. Ulti attım yine ölmüyordu az daha.
Evet. Geliyorum ben şimdi yukarıya.
Alper.
<gasps> Eyvah eyvah, seni yakalamış.
Öldürdük öldürdük.
Öldü.
Ama olsun, yine de destek gelmeniz güzeldi.
Her zaman.
<laughs> Aa, doğru, mit varmış.
Mit mit mit.
Hadi Alper. Güzel. Kim şom ağzı sus. Yardım edin, öldürecek bu beni. Hah tamam.
Öldüren.
Üstüne bir atladım bir korktu kanka.
Korkacak tabii. Burada mavi hafta mı adam? Yok. Değilmiş.
Hani böyle ayağınla yere vurursun karşı taraftakine doğru, böyle korkar ya. Aynen onun gibi.
Evet. Bak buradan şimdi şey neydi onun ismi? Büyücü gelecek, onu keseriz direkt.
Büyücüye J mi dedin az önce sen?
Evet, C dedim. Büyücü diyecektim. <laughs>
O da ben de ismini unuttum bir an.
Yazık ya. Çocuğu bir zıplatıyoruz, bir vuruyoruz, bir şey yapıyoruz. Öldü.
Harbiden.
Hak ediyor aslında. Şey mavi buff.
Arada böyle oynayalım ya.
Red
Kazanırız bence böyle.
bence de.
Sıralı.
Tuttum.
Sıralı girmememizin sebebi arkadaşlar, Yin'in ya da Julian'ın banlanabilir olması. Çünkü biz genelde video çekeceğimiz zaman yani mesela Gojo bile banlanabilir o an. Ya da alabilir karşısı. Genelde öyle bir talihsizliğimiz oluyor.
Evet ya.
Şansa bırakmak istemedik.
Doğru.
Hadi kanka mid'e gidelim.
Hadi. Donduracağım senin için, sen de keseceksin onu.
Tamam.
1, 2, 3. Aa, çaldım ama.
Güzel. O yok bene çalmadı. Hakkını aldın.
Hakkı hakkını hakkını aldıysa hakkı hakkını hakkını vermiş. Ne öyle bir şey vardı.
Adem madene gitmiş. Madende badem yemiş. Madende maden maden bilmem ne. <laughs> Unuttum.
Ne? <laughs> Oğlum bilmiyordum bunu.
Adem madene gitmiş. Madende badem yemiş. Badene madene gitmiş. <laughs> Başka bir şey.
<laughs>
Sadece Adem madene gitmiş. Başka bir şey bilmiyorum.
Ana fikir nedir? Adem madenmiş.
<laughs> Evet.
<laughs>
Adem madende badem olmuş. Saldıralım buna. Madende badem mi ne? Aynen.
Öleceğim. Bu sefer öldüm işte.
Hayır ölmedin. Güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Sadece bir ölüm var takımda. Başlık bile olabilir bu.
<laughs>
Jujutsu Kaisen takımı 30'a 1 falan yapabilir.
Dur, bakma. Tahmin et kim öldü bakma.
Tahmin edeceğim.
Tamam.
Eren.
Evet <laughs> Eren ölmüş.
<laughs> Sus yazmış şimdi.
<laughs> Of Allah'ım.
Burada Reels çıkmıyor buradan.
Çok iyiydi. Ay hiç kimse ölmesin tamam mı? Ölmemeye oynayalım.
Sadece Eren ölsün ne olur. Eren bu yüzden kurtarmayacak değil mi beni? Beni.
Allah'ım. Şimdi bence nazar değecek takımdan biri ölecek ama kim ölecek?
Hayır hayır. Kaç.
Ölecekti nasıl ölecekti?
Naz cana bak.
<laughs> Nasıl canına bak.
Biz Eren'e Carmilla kostümü alacaktık, almadık. Eyvah.
Almadık bence ondan dolayı ölüyor. Of uçulan gitti.
Ne yapıyorsun ya? Bu geçen erkek Tigreal gibi biraz.
Geçen video geldi aklıma. <laughs> Kanka bunu sen al.
Tamam. Gördü bizi ama artık.
Ya görse de bir şey olmaz. Gözünü sokarak alırız biz de.
<laughs> Boykot mu?
Aa,
Boykot ne demek?
<laughs>
Boykot mu demek?
bu farklı bir terim bence. Şey gibi. Neydi ya? Cicilyon.
Naz bende var oyna dedi de ne oyna demek istiyor anlamadım. Kanka ölme ne olur.
Ölmedim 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 ölmedim. Biri daha ölmüş kanka bizim takımdan. Alper ölmüş.
Alper ölmüş.
Neyse tamam hala bence iki kişi bir şey olmaz. Ben onu sıfır yaparım montajda.
Bence de. Hadi Lord alalım. Gel lan.
Gel kanka, gidelim. Biz onu montajda sıfır yaparız ölüm sayısını.
Hadi. <laughs>
<laughs> Lord'a öleceğim ben de şimdi ama.
Hayır.
Tamam, Lord'a ölsem çok komik olurdu.
Bir dalgınlığımızla ölmüştük, hatırlıyor musun öyle?
Evet. Ben çok öldüm.
Ama ölmeyin daha artık yeter. Kaç. Kaç. Tuttum kaç. Naz sakın. Naz.
Ölmeyin. Helal be.
Ha, sonunda.
Naz iyice şey şu anda kaptırdı kendini. Herkes kesecek tek başına.
Harbi.
Baksana. Hadi saldıralım.
Risk almayın şu an. Gerçekten başlık için yapıyorum bunu şu an.
Evet. Garanti oynayalım. Alper hadi sen saldır, biz de senin arkandan girelim. Alper tank ölebilir. Ama Alper bak bir şey diyeceğim.
40'a 3 demek ki olmaz.
Toplayacak. Git lan. Hadi.
Ölmeyin.
Helal be, çok iyi.
Üf.
Güzel adam base'ini keseceğiz sanmasak da utanıyoruz işte biraz.
Hadi keselim hemen.
Öf, 44'e 2 bu nasıl bir ezmektir ya.
44'e 2 bence de harika.
Ama çok uz kısa oldu video.
Bir bakalım bir dakika. Bot olmadıklarını bir de gösterelim bir. Kanıtlayalım kendimizi de.
Olur.
Bas bakayım resimleri çıkacak mı?
Of, herkes kanka tam bunu var ya şey herkes 3 nokta bilmem kaç almış ya, çok iyi oldu bu, dur. Bunu bu kapakta kullanırız.
Kanka bunlar bot mu?
Bakacağım şimdi. Hemen bakıyorum.
İnşallah değillerdir ya.
Yok ya, bot olmaları imkansız kanka. 5 maçta bot atmaz. Hepsi gerçek insan. Kanlı canlı. Ligleri de epic, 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 epic. Hepsi insan.
Allah. Neyse buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet Alper'e bakın, ortamızda böyle duruyor.
<laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.